Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Mehmet Aydın. Google Ads eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütün hızımızla bugün uzantılar konusuna devam ediyoruz. Ve geldik satış ortağı yer uzantısına. Satış ortağı nedir? Affiliate marketing, affiliate nedir? Satış ortağı olarak çevrilir. Aslında tavsiye pazarlama olarak ben diyorum. İşte ben diyorum ki size Mark and Spencer'da çok güzel, çok güzel bir kazak var ve o kazakta %90 indirim var. Gidin oradan alın diyorum. Bununla ilgili olarak bir mağazaya yönlendirme yapıyorum. Bu şekilde bir satış ortağı yer uzantısı, yani en yakın mağazaya yönlendirme şeklinde. Peki benim burada çıkarım ne olacak diye düşünürseniz, bunları marka anlaşması olduğu için Google'ın sizin reklamınızla yönlendirildiği biliniyor ve siz de yönlendirdiğiniz kişi alışveriş yaptığında bir komisyon kazanıyorsunuz. Yani bunu Türkiye'de uygulayan var mı? Böyle bir örnek var mı yok mu? Açıkçası çok araştırmadım ama ben hiçbir şekilde bugüne kadar bu uzantıyı kullandığımı söyleyemeyeceğim. Yani satış ortağı yer uzantısı bakıyoruz. Hangi kampanya ya da hangi reklam grubu için diyor. İşte kampanyaları seçin. Burada zaten bir tane kampanyam var diyorum. Orada yer gruplarını seçin. Satış ortağı zinciri yok. Ara diyorum. Mark and Spencer diyorum. Ama tabii benim bu şekilde tamam. Mark and Spencer diyorum. Tamam. Bu Mark and Spencer Türkiye, evet. Oluştur diyorum. Tamam. Şimdi yer grupları, işte bakın Mark and Spencer'ı oluşturdu. Kaydet diyorum. Kaydet diyorum. Ve burada bakıyorum. Evet. Yakındaki mağazasında stokta.
Yani Mark & Spencer'ın yakındaki mağazanın stokta bu şekilde gözüküyor ve müşteri tıklayıp da oraya gidip de bir satın alma işlemi gerçekleştirdiğinde ne olmuş oluyor? Ben buradan komisyon almış oluyorum. Yönlendirme yapmış oluyorum. Bu şekilde bir uzantı, dediğim gibi çok fazla kullanılan bir uzantı mı? Emin değilim ama ben hiç bu uzantıyı bugüne kadar kullanmadım. Daha çok işte biz site bağlantılarını, efendim açıklama, ek açıklamaları, snippet'ları, şunları bunları kullanıyoruz. Ama yani özellikle lokasyon, yer gerekli olan reklamlarda ise orada da yer uzantısını kullanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.